Buraya dükkan mı açılır? Burada hayatta tutmaz. Keşke merkezde tutsaydınız. Onca yer varken neden buraya gelsinler ki?
Bunlar dükkanı açarken çevreden duyduğumuz o inanılmaz destek sözlerinden sadece birkaçıydı. <laughs> En yakın dostumuzdan tutun su sayacı takmaya gelen ustadan yemek getiren kuryeye kadar uzanan uzun bir liste var elimizde. Destek olamayacağınız yerlerde köstekte olmayın arkadaşım, gerçekten gerek yok. Merkezde daha iyi tutacağını, mimara yaptırmanın ne kadar güzel olacağını biz de biliyorduk. Ama olmayan bir bütçeyle elimizden gelenlere güvenerek girdik bu yola. Düşünün, dükkan büyük, biz içine duvar ördük küçülsün diye. Çünkü masa sandalye almaktansa duvar örmek daha ucuz. Evet, zor oldu ama biz yaptık ve bence en güzelini yaptık. Burası artık sadece bir dükkan değil, koca bir hikaye anlatıyor. Aslında her şey tezgahta başlıyor. Tezgahta waffle mı satılır? Bir insan isterse, aklına koyarsa her şey her yerde satılır. İki yıl oldu biz tezgahtan buralara geleli ve buralar inanın çok güzel. Kısacası yapma, olmaz, tutmaz diyenler hep olacak. Siz kendinize, hayallerinize güvenin. Gerisi Allah kerim. Haydi hoşçakalın.